Meraklı Merve ve Bilge Arif'in bu serisinde bol bol zeka oyunu ve hayatın içinden birçok kazanım mevcut. Çocukların ihtiyaç duyabileceği. Kitabın sonunda çözümlerimiz var ve bir anket var. Çok eğlenceli bir anket. Her konu farklı bir oyunla bir arada kullanılmış. Çok eğlenceli bir kitap. Bakın konu başlıklarımız böyle oyunlarımızla birlikte. Bol etkinlikli, çocukların merak ettikleri konulara dair pek çok başlık, onlara iyi gelecek değerlerle birlikte iç içe ve Merve ile Arif bunları verirken merak duygumuzu da canlandırıyor. Bakalım. Evet. Bol etkinlikli, bol renkli, eğlenceli, farkındalık geliştirici bir kitap. İyi okumalar ve iyi etkinlik uygulamalarıyla sizi bekliyor.